Salam dostlar, Nurlan Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün bu Akinator oynuyoruz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün Akinator'da Brawl Stars karakterinden sonradan baxaq bile bilecek mi? Və başladık. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Və başladık. Karakter bir erkek mi? Kimi deyil dostlar? Mən kimi deyim? Yeni karakterdir deyim. Albay Ruff'u diyeceğim. Hayır, karakter değil. E, erkek değil. Türk mü? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Gerçekte var mı? Hayır. Burası evet. Turuncu saçlı mı? Hayır. Mor saçlı mı? Hayır. North karakterin North oynamış mıydı? Yok. Hayır. Kız mı? Hayır. Bir robot mu? Hayır. Hayvan mı? Evet. Və bildi mi? Aa, bildi. Bir köpek mi? Evet ve Albay Ruff. Gördüğünüz gibi dostlar. Tapdı Ruff'u. İndi baxaq hansı karakter deyəcək. Və dostlar indi gördüyünüz gibi Albay Ruff'u dokuz min dört yüz altmış üç tək oynaya basırıq. Bu sefer kimi deyək? Hmm. Kimi deyək? Amber'ı diyeceğim. Amber evet. Kadın mı? Turuncu saçlı mı? Evet. Hayvan hayır. Ateş bir var. Evet. Taptı ne tez. Evcil hayvan var mı? Hayır. Amber. Bunu da taptı. Ne tez taptı? Evet. Ateş oyunu. Bu sefer kimi de? Hmm. Oyuna gelmeyen karakteri de. Bir de oyuna gelmeyen karakteri var idi. Edgar'ı değil. Edgar'ın Byron. Edgar'ın Byron'u dedim ben. Evet. Haydi. Birinci bunu sordu. Kız mı? Hayır. Ab, bilmiyorum de. Düzeltip basa. Bosna Hersek. Hayır. Kız değil. Hmm. Ben Edgar diyeceğim. Ne oldu? Arkadaşlar devam ediyor indi. Hayır, kız değil. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Evet. Hayvan mı? Hayır. Fortnite karakteri mi? Hayır. Robot mu? Hayır. Görünce kalp atımı hızlanıyor mu? Hayır. Edgar'da değil dostlar. Yeşil renkte mi? Hayır. İşte diyecek ki siyah mı giyebilir mi diyecek. Evet. Vampir mi? Hayır. Boyu bir altmıştan büyük mü? Bilmiyorum ben ne bileyim. Silah mı savaşıyor? Hayır. Siyah saçlı mı? Evet. Bir hayvan mı? Hayır. on sekiz büyük mü?
Hareldi yani. Dev mi? Hayır. Ne alaka? Gözlerinin önünde saçı var mı? Bildi ki ne oldu da? Edgar. Görürsünüz Ed, kitapta Edgar'dı da. Evet basak. Tek oyunu bu sefer Byron'a diyeceğim. Byron karakterini diyeceğim indi. Brawl Stars'a ilgisi var mı? Evet. Hmm. Kız mı? Hayır. Rafael Roman ile şarkısı yaptım. Hayır. Dans yarışı? Hayır. Hayvan mı? Hayır. Türkiye yaşadı mı? Hayır. Saçı var mı? Evet yani. Yaşlı mı? Evet. Bildi ki ses. Asa, asa kullanıyorum. Evet. Bildi ki. Büyük mü? Evet. Büyük yani. Ne boydadır. Şapka takıyor mu? Hayır. Şapka takıyor. Yok. Takma takma. Saçı var da. Şapka takma ve Byron taptı. O profesör götürdü bu şekilde. Byron'du. Taptı dostlar. Bu sefer kimi değil? Hmm. Kimi değil, kimi değil. Axırıncı kimi deyək? Axırıncısı. Hmm. Shell, yok, Shelly tapar tez. Hmm. El Primo deyə. Hayır. El Primo. Brawl Stars'tan El Primo. Sakallı ve bıyığı var mı? Hayır. Saç rengi siyah mı? Hayır. Saç yoktu burası. Evet. Robot mu? Hayır. Yeşil renkli mi? Hayır. Hayvan mı? Hayır. Romalı mı? Ha Roma hayır. İsyancı mı? Hayır. Hmm. Felsefeci mi? Hayır. Vampir mi? Hayır. Hamısı hayır derim. Kırmızı saçlı mı? Hayır. Saçı yok. Saçı yok. Maske takıyor. Çok mu kastı? Evet Allah. T Ha, Survivor'a çıktı. Hmm, karakterin biri güreşçi mi? Evet, güreşçi. Teknik eğitiminde de neye basa? Maske ben takıyor. Evet. El Primo ala bir taş attı. Ve dostlar bu videodan bu kadar olsun. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağ olun.